Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Skibidi Toilet Multiverse e, dokuzuncu sezon yani e, gizli sahneler gizli sahnelerin leaklerine bakacağız. En az e, bir on on iki tane var arkadaşlar. Videoda leak dışında on bir tane var diye biliyordum. E, saydım yanlış saymadıysam. Arkadaşlar, şimdi ilk leakimize geçmeden önce şurada bir şey vardı. E, bunun da, Doms'ta bunun fake olduğunu açıkladı bu. Hani demiştim ya o gün fake ise kim haklı, gerçekse kim haklı. E, fake olup olmama durumunu, orada fake olup olmama durumunu söylemiştim ama e, dediğim gibi o videoda galiba orada da fake demiştim. Evet evet büyük ihtimal orada da fake dedim. Ve o, orada da fake çıktı arkadaşlar. Yani fotoğrafta fake çıktı. E, şimdi devam edelim. E, burada arkadaşlar City görüyoruz. E, e, burada bir do, e, DaFuq'un evrenine bir gönderme var. Çünkü şey orada yumurta tuvalet e, yumurta tu tuvaletle çok biliniyordu ve siz de burada arkadaşlar gelmiş gelmiş oluyor ki bu şeyi planı eski bölümler büyük ihtimal otuz otuz beşinci bölümlerden öncesini anlatıyor arkadaşlar. E, ondan sonra arkadaşlar e, büyük ihtimal saat çevresinin orası olabilir arkadaşlar. Şimdi burada bir alttan leakimiz var. Burada ilk önce arkadaşlar e, komutanı görürüz. Mali sıfır dokuzu görürüz. E, kızını arıyor olabilir, yani kızının peşinde olabilir. Kızı çünkü hayatta hala ama nerede olduğunu mesela bilmiyoruz. Kızla alakalı bir şeyler bilmiyoruz. Burada arkadaşlar Doktor Kleiner var. Ki G-Man kıyameti de hazırlanmış olabilir. Çünkü bayağı bir bölüm geçti arkadaşlar. Ee, onu da söyleyeyim. G-Man'i hala görmedik. Ee, büyük ihtimal şey şey olacak arkadaşlar. Ee, ne olacaktı ya? Ee, G-Man kıyameti şey olacak. kırkıncı bölüm olacak. otuz dokuz değil de kırk olacağız. Ee, bekleyin arkadaşlar. Bu pek F P S değil. Burada biraz kötü çıkmış. Ee, bakayım. Ha, bu da saat kulesini, dediğim gibi saat kulesini göreceğimizi söylemiştik çünkü en son saat kulesi bayağı bir hasar almıştı ki e, Clock'lar bayağı bir hasar almıştı. Bunu geçelim arkadaşlar, ona bakacağız. E, burada kameramanın şeyde olduğunu biliyoruz. E, büyük ihtimal e, şu fotoğraf nerede? Aa, e, ilk fotoğraf dedim o kafa. Şu fotoğraf arkadaşlar, şuradaki fotoğraf. E, büyük ihtimal bunlar saldırmaya geldi. Arkadaşlar burada yine YouTuber'lar görüyoruz. YouTuber'lar hemen buraya geldiler. En son yirmi dokuzuncu bölüm yok sekizinci sezon sekiz veya yirmi dokuzuncu bölümün şeyinde görmüştük. E, gizli sahnesinde görmüştük. E, bütün YouTuber'lar gelmiş. Onu da birazdan açıklayacağım. Burada Mobilya Elite Clockwoman e, Elite Elite Clockman'i görüyoruz. E, mobilya ama ay iSoset'te işte kafa karıştı. Mobilde vardı da mobillikte vardı. E, arkadaşlar burada büyük ihtimal yine bir <laughs> yine kameraman olarak öleceğiz galiba. <laughs> Yine bir headshot yiyeceğiz. Ya da arkamızda birisi var, ona mı atıyor, onu geldiğimizde öğreneceğiz. Yani bölüm geldiğinde öğreneceğiz. Zaten geldiğimizde derken şey yanlış anlamayın. Arkadaşlar burada da
Nothing, and you won't talk about this with anyone. Nothing, and you won't talk about this with anyone.
Eee Mobi diyor ki e, bu yaşanan her şeyi unutacaksın diyor. E, Mobi
Well, you could just erase their memories, but whatever.
e, onun hafızasını siliyorsan niye
Well, you could just erase their memories, but whatever.
Nothing, and you won't talk about this with anyone.
Well, you could just erase their memories, but whatever.
onların hafızasını silip ne yapıyorsun diyor ve arkada da
Nothing, nothing, and you won't talk about this with anyone.
arkada da Elite Clock Woman'ı görüyoruz.
Well, you could just erase their memories, but whatever.
O da geliyor. Bunu tam ne dediğini unuttum arkadaşlar. Ee, vallahi ezberlemiştim ama ezberim bir anda gitti. <laughs> Gitti. Ee, buradan kaçtı lan bu male? Kaçtı vallahi bilmiyorum. En son bizim Titan yani e, Titan yok edici silahını kullanan ablamız var. Ligdeki ablamız. Ee, bakın buradaki fotoğraf daha güzel, daha kaliteli çıkmış F P S olarak. Ee, burada komutanın hala bir şeyler planladığını görüyoruz. Burada iki tane lig var. Burada burada kavga mı çıkıyor? Yok. Burada savaşa hazırlanıyorlar galiba, bu şey olabilir arkadaşlar. Ee, komutanın karşısında olma ihtimalleri var yani burada. Açıkçası daha fazla bir şey diyemeyeceğim. Bölüm dörtte geliyor. Ee, bir tane videoda leak var.
Nothing, and you won't talk about this with anyone.
Ee,
Well, you could just erase their mem.
başka bir şey gelmedi aklıma. Ne dedik? Ee, arkadaşlar büyük ihtimalle bizler gizli sahneler burada sekiz dakika olacakmış. sekiz dakikalık bir gizli sahne olacakmış. Ee, bakalım göreceğiz arkadaşlar en son savaştan sonra ee, bekleyeceğiz. Sezon e, şimdi yetiştirmeye çalışacağım. E, gördüğünüz gibi şarjım bitti. Sadece ta-, telefonu takacağım. Bugün de maşallah akıyor. Villance, Zombi Evreni, e, Magnet serisi video attı. Büyük ihtimal <laughs> onların üçü de yarın, yarına kaldı. Yani yarın ikisi yarın, birisi son, birisi bayram günü geliyor galiba, yok. Yarın sana bayram ya. Ne, ne yaşıyorum? Yarın iki tane, yarın bir tane atarım büyük ihtimal. Bir tane yarın, bir tanesini yarın atarım. Bir tane dub-, dublajım var. Bir tane başka bir videom var. Onunla da diğer tepki yazarım. Yani o üçünü üç güne yayılacak, yayılacak arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü normalde bunu çekmeyecektim ama Aklıma bir his geldi. Abi dedim belki Magnet serisinin beşinci bölümünü bekliyorum çünkü dört ile beşte çok savaş görmeyeceğimiz için böyle dördü istemedim. Ee, açıkçası zombi evrenine bakmak istemedim. Sadece bir kısımdan spoiler yedim ama orayı da zaten pek anlamadım arkadaşlar. Ee, Skibidi varsa hiç bakmadım. Aslında varsa gizli sahne ekler mi diye yüz dördü direkt bekle, beklesem mi? Part halinde mi yapsam? Büyük ihtimal yüz beş ile yüz dördü part e, yüz, yüz dörtteki gizli sahnelerle yüz beşi aynı anda isterim. Ee, onun için arkadaşlar bilgiyi vereyim şimdi. Ee, dediğim gibi bölüm dörtte gelecek. Bugün de artık rahatım. Okul bitti. Artık iş yerimde yok. Ee, videoyu canlı açmayacağım ama canlı da isteyeceğim büyük ihtimal. Yani canlı da isterim dörtte. Akşam altı altıda atarım çünkü akşam birkaç işim var yani ya, bildiğiniz gibi Arabada başladı, onun için arkadaşlar o video bayağı uzun mesela, ne boş yapmışım tabii arkadaşlar. Ya ben sizi rahatsız etmeyeyim. Goodbye, bye bye. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.